Bir Ses, Bir Nefes kanalına hoş geldiniz. Sizden gelen itiraflar ve yaşanmış gerçek hikayeleri seslendiriyoruz. Hadi gelin sözü daha fazla uzatmadan bugünkü hikayemize geçelim. Merhaba Hakan abi. Nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Benim adım Mehmet. Benim de başımdan bir olay geçti. Bunu sizinle ve izleyicilerinizle paylaşıp bir akıl almak istiyorum. İnanılmaz bir çıkmazdayım. Abi ben otuz yaşında beş yıllık evli bir adamım. Markette kasap bölümünde kasap olarak çalışıyorum. Abi biz çok varlıklı bir aileydik. beş tane kasap dükkanımız vardı. Hem büyükbaş hem de küçükbaş hayvan yetiştirip satıyorduk. Yani tabiri caizse para ile oynuyorduk. Fakat abimin çok fena bir kumar alışkanlığı varmış. Fark edemedik. Ya da fark ettiysek de umursamadık. Ne bileyim. Para gelirken kimse bunlara takılmıyor. Ama birden eve, dükkana hacizler gelmeye başlayınca abimin devasa bir borcu olduğunu öğrendik. Neredeyse her şeyimiz gitti. Abim tefecilerden öyle bir borç almış ki aklım durdu. Anne ve babamın oturduğu evi zor kurtardık. Tabii her şey elden gidip piyasada da adımız çıkınca bir daha kendimizi toparlayamadık. Abim bir işe, ben başka bir işe girdim. İlk zamanlar çok zor geliyordu el kapısında üç kuruşa çalışmak. Ama iki yıldır sanırım alıştım. Şu anki çalıştığım markette bir yıldır çalışıyorum. Burada Sema adında kasiyer bir kız var. Asıl hikayemiz bu kız ile. Sema yirmi dört yaşında evli bir kadın. Kocası benden iki yaş büyük bir adam. Sema çok güzel bir kadın. bir altmış beş boylarında, esmer, uzun, siyah saçlı, ela gözlü, çıtı pıtı bir kız. Sema ilk başlarda bana takılıyordu. Markette müşteri olmadığı zamanlar reyonun önünden geçerken ver şuradan yarım kilo pirzola, sucuklar eşek eti değil değil mi şeklinde bana takılıp duruyordu. Bazen öğle yemeklerinde denk geliyorduk. Böyle böyle aramızda bir samimiyet oluşmaya başladı. Birbirimizin kankası gibi olduk diyebilirim. Aslında Sema'dan hoşlanıyordum. Ama bu hiç dile gelmemişti. Sema'nın hal hareketlerine bakınca sanki Sema da benden hoşlanıyordu. Bir gün depoya mal çıkarmak için inmiştim. Arkamdan biri karnıma dokundu. Dönüp baktım. Sema ne o, korktun mu dedi. Ben de yo, hayır korkmadım. Ne yapıyorsun diye sordu. Yemeği yedim, on dakikam var. Yukarı çıkacaktım. Baktım seni gördüm. Bir muzurluk yapayım dedim diye ekledi.
Sen yemeğe inmeyecek misin dedi. Birazdan diğer arkadaş burada yok dedim. Korktun ama değil mi? Doğru söyle. Şirinlik yapmaya başladı. Evet korktum dedim ben. Allah'tan karnıma dokundun. İki santim aşağı inseydin elini ısırmıştı dedim. Ne ısıracak be dedi. Sonra anladı. Ya pislik, şimdi anladım dedi. Çok fenasın. Şaka yaptım canım, korkma dedim. Ne korkacağım canım, beni de ısırmaz herhalde dedi. Vallahi sen kendine çok güvenme, sağ solu belli olmaz dedim. Ben onu uysallaştırırım, ehlileştiririm dedi. Öyle deyince tabii bizim askerde bir hareketlenme oldu. Cümbür cemaat ayağa kalkarak esas duruşa geçti. O da bunu fark edince bak bak sen hareketlenmiş dedi. Bu aralar yokluk çekiyor dedim. Aa niye be, evdeki yanaşmıyor mu dedi. O yanaşmasına yanaşıyor ama tek sefer. İkinciye hali kalmıyor dedim. E bu da bize yetmiyor. Aslan sofradan aç kalkıyor dedim. Hiç konuşmadan gözlerimin içine baktı. Çıkışta işin var mı dedi. Hayır yok, ne oldu dedim. Beni eve bırakır mısın dedi. Tamam olur dedim. Hadi ben kasaya geçiyorum dedi ve yukarı çıktı. Evet, biz normalde çok samimiydik. Ama bugün samimiyette bir kademe daha ilerledik. Artık bana karşı konuşmaları, hal hareketleri değişmişti. Bir saat sonra et reyonunun yanına geldi. Tek başımaydım. Aslan sakinleşti mi dedi. Ne sakinleşmesi, kükreyip duruyor dedim. Hep böyle mi dedi. Bu sefer taze ceylanın kokusunu aldı, ondan huysuz dedim. Ha, tadına bakmadan durmayacak yani dedi. Sanki bilerek yapıyordu. Aynen öyle dedim. Sabretsin, küçük kızın da gönlü var dedi. Allah'ım, kafayı yiyecek gibi oldum. Sonra bir müşteri geldi. Kuzu eti var mı dedi. Hemen bu atladı. Abla, en taze etler bizim markette. Kasabımız size en iyisini verir dedi. Hadi ben kasaya geçiyorum diye ekledi. Akşam olunca hadi çıkalım dedim. Bu akşam olmaz. Kocam beni almaya gelecek dedi. Ama akşam çıkalım dedim. Ne yapayım geldi dedi. Ertesi gün iş yerine gidince ne yapıyorsun dedim. Baktım keyfi yok. Ne olsun canım sıkkın dedi. Hayırdır dedim ya. Bizimki işte ne olsun dedi. Hayır olsun, sorun ne dedim. Her zaman bahçeye arka kapıdan girmek istiyor. Ben de karşı duruyorum. Tamam, değişiklik iyidir. Ama ön kapı varken bahçeye arka kapıdan girilmez ki dedi. Ne diyeceğimi bilemedim. Sonra devam etti. Sen ısrar ediyor musun böyle dedi. Tabii ki hayır dedim. Bu akşam alayım mı seni çıkışta? Aslan ile tanış artık dedim ya. Ya o kadar mı sabırsız dedi. Vallahi aslanı zor tutuyorum. Kükredikçe kükrüyor dedim.
Bu sefer iş çıkışı arabaya bindi. Tenha bir yere gidelim dedi. Giderken yolda telefonu çaldı. Telefonla konuşmaya başlayınca Allah kahretsin, nereden bulacağız biz şimdi o parayı? Of of diye dövünmeye başladı. Telefonu kapatınca hayırdır dedim. Arayan annemdi. Geçen hastaneye gittik. Sonuçlar çıkmış. Annem kansermiş. Tedavi için çok para lazımmış diye ağlamaya başladı. Tabii kendimi kötü hissettim. Zaten istek falan da kalmadı. Ne kadar para lazım dedim. İlk etapta iki yüz bin lazım. Sonra tedaviye göre artacakmış dedi. Bana borç veremez misin dedi. Kenarda birikmiş elli bin var dedim. Tamam, en kısa zamanda sana ödeyeceğim dedi. Verdim. Ertesi gün işe gelmedi. Tabii bir hafta geçti, yine gelmedi. Daha sonra öğrendim ki bir sürü erkeğe aynı şeyi yapıp para almış. Hatta marketin müdürünü, müdür yardımcısını bile dolandırmış. Bir ay sonra yabancı bir numaradan aradı beni. Çok özlediğini, annesinin tedavisinin iyi gittiğini söyledi. Neredesin bunca zamandır diye sorduğumda psikolojisinin bozulduğunu, annesiyle uğraştığı için telefonlarını kapadığını söyledi. Dediği yere gittim. Buluştuk. Öyle bir elbise giymiş ki kudurdum. Ama şu an olmaz, fazla vaktim yok dedi. Kocamı işten çıkardılar. Birkaç gün sonra bir yer ayarla gidelim. Ben de dayanamıyorum artık dedi. Bir sürü erkeğe aynısını yapmışsın dedim. İnanıyor musun onlara? Hepsi iftira atıyor. Karşılık vermediğim için dedi. elli bin lira daha istiyor. Ne yapacağımı şaşırdım. Kadın mıknatıs gibi çekiyor. Hayır diyemiyorum. Bana bir akıl verin. Evet değerli dinleyenler, bugünkü itirafımızın da sonuna geldik. Klasik olduğu üzere bir yorum yapalım. Yani itirafı olan arkadaşım. <clears throat> Yani çocuk değilsin, otuz yaşında adamsın. yirmi dört yaşında bir kızın düşmüşsün ağına, seninle kedi fare gibi oynuyor ve dolandırıyor. Arkadaşım akıl verecek falan bir şey yok. Farkında değil misin? Kız seni dolandırıyor. Kızın işi bu. Kesinlikle para falan verme. Ayrıca evli barklı bir adamsın sen. Yani ne işin var senin başka kadınla? Bir göz göre göre eşini aldatıyorsun. Yani o kadar başınıza iş gelmiş, iflas etmişsiniz. Hiç mi ders almadın? Yani bir erkeğin iflasına sebep olan kadın ve kumardır. İlkinden zaten abin dili yanmış. E ikincisinden de sen yuvanı dağıtmaya çalışıyorsun. Kendine gel. Hastaymış, şeymiş, hikaye, bunların hepsi yalan. Bak kız seni dolandırmaya çalışıyor. Herkesi dolandırmış. Bakmış sen zayıf halkasın. Seni salak yerine koyuyor, dolandırıyor. Yani benden söylemesi. Tabii dinleyenlerimiz de yorum yapsınlar. Onların da düşünceleri ve fikirleri bizim için çok önemli. Belki ben farklı düşünüyor olabilirim.
Ama haddim olmayarak benim bu konudaki fikrim bu. Efendim videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Efendim kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.